Şöyle biraz işler alalım. Arkadaşlar shorts atacağım ama ilk önce biraz daha yükselmemiz lazım yani. Biraz daha nasıl desem iyi oynamamız lazım yani kendimi o kadar iyi oynayamıyorum. Videolardan da görüyorsunuzdur. Yani bir video yaptım da videolar ne alaka? Bir videodan da videolar diyebilmeye imkanım gelmemesi. İki elmasımızı alalım. Arkadaşlar önemli faktör yataktır. İlk önce yatak en önemli. Yataktan sonra diğer faktörleri de yapacağız. Yat aşağı. Yat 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 yat. Doğu gelir ansızın öldürür bizi falan derken eşyalar gitmesin. Aa. Arkadaşlar şöyle şeyler yapıyoruz. Biraz ağladı gibime geldi. Abo. Kılıç var. Gelsene gel. Lan nasıl?
Bu arada e, farm yerine karşı sürekli twerk atıyor. Burayı ben de anlamadım.
Ben aldım. Şu kadar yol çektik de inşallah yeter ya.
Burada da mal gibi kendi tuzağına düşüyor.
Lan. Neyse arkadaşlar, neyse neyse. Moral bozmaya, moral bozmaya gerek yok. Gel paşam gel, korkma gel. Bir şey çekerim artık kendime. Abo. Bilmiyorum. Bazı yerleri kısmak zorunda da kalabilirim. Hiç kusura bakmayın. Ee, çünkü bazı yerler bayağı uzun olacak. Böyle adamlarla kapıştığım sahneler falan bayağı uzun olacağı için kusuruma bakmayınız.
Bazı yerleri kırpabilirim demiş. Hiçbir yeri kırpmamış. Her şeyi ben yapıyorum şu anda. Ve iki saat boyunca burada yaptığı kaplamasını izledim ben.
Aa, ben jeneratörü unuttum. Jeneratörü unuttuk ya. Görüyor musunuz? Jeneratörü unuttuk. Her şeyi unutmam da gidip de jeneratörü unutmam. Nasıl bir beyinsizlik anlayamıyorum. Arkadaşlar P V P'm biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın yani. Çıkarabildiğim kadar iyi videolar çıkaracağım da. Şunu alalım. Ortaya süpürüp gideceğim. Jeneratörü son seviye yapalım hemen. Tamamdır. Sonra da bir set çekeceğiz. Ve çok güzel bir bak. Arkadaşlar yükseltme yapacağım.
Ha, üç tane varmış şurada. Yenilenme alalım. Bir adet şu doğma koruması alalım. Şurayı bir düzenleyeyim. Evet, buraya taş kaplayalım. Öyle yapalım bence daha iyi olur. Evet evet. Bir tane yeter gibime geliyor. Tam yetti lan. İyi iyi tam yetti yine de. Bir tane de taret aldık. Bir tane şuraya da tareti koyalım. Bir tane de şöyle yüksek koyacağım da. Aralarının etrafını kapamam lazım.
Video yarım saat, e, on dakikasını burada sur çekmekle uğraştım. Seti kuruyor amına koyayım üç dört kişi için. Ben editlerken sıkıldım, bu sur çekmekten sıkılmadı.
Mal atamadım o. Gerizekalı. Buraları da kapatak ya. Kullanmayı da bilse keşke. Kullanmayı da bilmiyor çocuk. Bu dinozor adam ya. Şöyle dinozor olmazlar. Biraz elmas alalım. Zirvedeyim. Yeah. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Bye.